yirmi beşinci soruda arkadaşlar e, verilen metinden bu üç yargıdan hangisine ulaşabileceğimizi bulmaya çalışıyoruz. İlgili maddelerin yerlerini vurgulamak istiyorum size. Şimdi bakınız, bir numaralı cümle tarih ve edebiyat birbirini etkileyen iki ayrı uzmanlık alanıdır diyor. Etkileyen. Şairler ve düşünürler tarihin arka yüzünü yazmışlardır. Tarihçi ile onları bir araya getirmeden tarihi anlamak imkansızdır. Yani tarihçi ile şairler bir araya gelirse tarih anlaşılır diyor. O zaman bunlar birbirini etkiler mi? Evet, etkiler. İkinci maddede demiş ki edebi eserler incelenmeden tarihi şahıslar ve olayları tam olarak anlayamazmışız. Şurada diyor ki arkadaşlar, Osmanlı tarihini şairlerin divanını okumadan tümüyle kavradığını iddia eden kişi yanılgıya düşmüştür. O zaman ne? Tarih şahısları ve olayları tam olarak değerlendirebilmemiz için edebi eserleri incelememiz gerekir. Bakın buradaki maddeye de ulaşabilirim dolayısıyla ben. Fakat üçüncü maddede arkadaşlar, şairler yaşadıkları dönemi anlatırken gerçekten kurmacaya doğru bir yol izler dediğinde, yani olayın zaman içerisinde gerçeklikten koptuğunu anlattı. Metinde böyle bir bilgiye yer vermediğimiz için arkadaşlar bunun e, ulaşabileceğimiz sonuç bir ve iki, yani Denizli maddesi olmalıdır.